Efendim 26 Haziran Uluslararası Madde İstismarı ve Yasa Dışı Ticaretiyle Mücadele Günü. Biz de bu konuya dikkat çekmek istedik. Kişinin bedensel, ruhsal, sosyal hayatını yok eden uyuşturucu maddelerle mücadele etmek, geleceğimiz açısından, çocuklarımız açısından onları bu maddelerden uzak tutmak, korumak önemli bir görev. Çünkü Türkiye'nin geleceği onlar. Bu konuyu Sinop Üniversitesi Sağlık Yüksekokulu İş Sağlığı ve Güvenliği Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Tahsin Gökhan Telatar'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Bugünün özelliği nedir?
Evet, 26 Haziran günü sizin de belirttiğiniz gibi madde kullanımı, uyuşturucu kullanımı ve bunun yasa dışı ticaretiyle mücadele günü. Bugün Birleşmiş Milletler'in 1987'de aldığı bir kararla her gün bu şekilde anılmaya başlanmış. Bu özel günlerin ortak özelliği belli bir konuyu yılın belli dönemlerinde gündeme getirmek, duyarlılık oluşturmak, farkındalık oluşturmak ve bu konuyla ilgili yapılan çalışmaları, projeleri, araştırmaları, müdahale girişimlerini güçlendirmek, katkı sağlamak. Bugünün de böyle bir anlamı var. Özel olarak madde kullanımını dünyanın gündemine getirip bununla mücadele konusunda yapılan çalışmalara hız vermek amaçlanıyor.
Madde bağımlılığı deyince peki hani neyi içerisine katıyorsunuz siz bunu?
Evet, madde bağımlılığı ve uyuşturucu kullanımı aslında iki farklı kavram. Bizim uyuşturucu kullanımından kastettiğimiz alkol ve yasa dışı ilaç gibi psikoaktif maddelerin bağımlılık yapıcı düzeyde kullanılması. Tabii sadece ilaçlar bu uyuşturucu olarak düşündüğümüz işte eroin, kokain vesaire, ekstazi gibi maddeler değil, alkol gibi bağımlılık yapan maddeler de bunun içinde. Bunların zararlı ve tehlikeli kullanımı kavramı söz konusu. Çünkü bu bağımlılık yapan maddeler ya da uyuşturucu olarak kullanılan maddelerin büyük kısmı aslında tıpta ilaç olarak da tedavi amacıyla da kullanılıyor. Hatta bu maddeleri kullananların çoğu reçeteli ilaçları işte bir şekilde sahte reçetelerle vesaire elde etmeye çalışıyor. İlaç formunda alıp kullanmaya çalışıyorlar. Bunlar doğru kullanıldığında tedavi edici ama istismar edildiğinde ya da tehlikeli kullanıldığında madde bağımlılığına yol açan, sonuçları ölüme kadar giden, yıkıcı sonuçları olabilen kavramlar. Yani madde bağımlılığı ve madde kullanımı ve uyuşturucu bağımlılığı iki farklı kavram ama birbiriyle kesişen ciddi noktaları var.
Sigarayı da dahil ediyoruz herhalde buna.
Sigarayı da dahil edebiliyoruz. Sigara uyuşturucu olarak değil, madde olarak geçiyor.
Madde.
Çünkü psikoaktif değil ama ciddi bağımlılık yapan, uyuşturucunun sonuçlarından biraz daha farklı sonuçları olan ama gerçekten bağımlılık yapıcı maddeler arasında çok önemli yeri olan bir konu.
Peki ülkemiz ne durumda şu anda bu konuda?
Hem dünyada hem ülkemizde tabii bununla ilgili bazı istatistikler var.
Ben önce müsaadeniz olursa şundan bahsetmek istiyorum. Bu konu hani niye önemli, niye biz bu konunun üstünde duruyoruz? Halk sağlığı sorunu diye bir kavram var dünyada. Bazı konular halk sağlığının sorunu olarak, halkın sağlığını tehdit eden unsurlar olarak görülüyor. Bunun için bazı ölçütler var. Sık görülmesi, çok sakat bırakması, çok öldürmesi bir sorunun önemli olduğunu gösteriyor. Bu madde bağımlılığı, uyuşturucu kullanımı da gerçekten toplumumuzda sık görülüyor ve sonuçları çok yıkıcı olabiliyor. Hem birey için yıkıcı olabiliyor, ailesi için, toplum için, ekonomik sonuçlarına, sağlık sonuçlarına çok ciddi yıkıcı sonuçları oluyor. O yüzden önemli bir halk sağlığı sorunu. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre alkolün zararlı kullanımına bağlı her yıl 3,3 milyon kişi ölüyor. Sadece
Alkolden. Sadece alkolden.
alkolün zararlı kullanımına bağlı. Bu da dünyadaki tüm ölümlerin %6'sını oluşturuyor. Yani dünyada ölen her 100 kişiden 6'sı her yıl sadece alkol nedeniyle hayatını kaybediyor.
Rakam çok yüksek hocam.
Evet.
Uyuşturucu.
Uyuşturucu da benzer düzeyde. Uyuşturucunun kullanım sıklığı alkol kadar yüksek değil ama öldürücülüğü vesaire daha fazla olduğu için onun da benzer düzeyde böyle istatistikleri var yüksek. Mesela dünyada alkol kullanımı, uyuşturucu kullanımı genellikle Dünya Sağlık Örgütü tarafından 15 yaş ve üstü nüfusta değerlendiriliyor. Çünkü bu yaş grubunun altındaki verilerimiz aslında çok sağlıklı değil. Bazı genel söylemlerimiz vardır, işte ilkokula kadar düştü deriz. Bunlar aslında çok bilimsel tabanlı söylemler değil. Olabilir, belki düşmüş olabilir ama bizim asıl mücadele ettiğimiz grup, risk altında olan grup ergenler. Çünkü bu alkol ve uyuşturucu endüstrisinin hedefindeki grup da bu yaş grubu. Daha çok bunlarla ilgilenmemiz gerekiyor.
Türkiye istatistikleri için ne söylersiniz?
Türkiye istatistikleri yine benzer dünyadaki istatistiklere göre ama dünyada alkol ve uyuşturucu kullanımında bir artış trendi var. Türkiye'de 2003-2005 yılından sonra bir duraklama ve belki biraz da azalma trendine giriş var şu an. Daha çok duraklama seviyesinde Türkiye'deki alkol ve uyuşturucu kullanımı.
İlginç, biz sanki burada bir artış varmış gibi düşünüyoruz hep.
Bunun sebebi şu olabilir, konuya verilen önem artıyor, konu daha çok gündeme geliyor. Konuyla ilgili çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Mesela İçişleri Bakanlığı'nın bir verisi, Türkiye'de 2013 yılında uyuşturucu ile mücadele alanında yapılan kamu harcaması, bu sadece emniyetin mücadeleyle ilgili yaptığı kamu harcaması 750 milyon Türk lirası. Bunun tedavi boyutu vesairesi bunun dışında. Konuya çok önem verildiği için, kamuoyu gündemine çok geldiği için belki biraz da biz bunu artış gibi yorumluyor olabiliriz.
Farklı bir bakış açısı sundunuz bize. Peki kimler risk gruplarında?
Evet.
Bunlardan bahsediyordunuz az önce.
Evet, en büyük risk grubu çocuklar, adolesan, ergen dediğimiz yaş grubu. Bu 26 Haziran Dünya Günü'nün her yıl bir teması oluyor. Bu yılki teması da önce dinleyin.
Burada bahsettikleri ailelere bu mesaj: çocuklarınızı, ergenleri dinleyin. Onlar sorunlarını ilk ailelerine, öğretmenlerine anlatmaya çalışıyorlar. Eğer biz yeterli önemi verirsek çocuk bizden doğru bilgiyi alıyor. Ama biz onlara yeterli vakti ayırmazsak derdine çözümü dışarıda arıyor. Dışarıda da uyuşturucuyla tanışabiliyor, alkolle tanışabiliyor.
Aile birinci öncelikli görev düşen yapı.
Evet.
Fakat bunun dışında tabii diğer yapılar da var, toplum vesaire, değil mi?
Kesinlikle. Toplumun her bireyine, her kademesine bu konuyla mücadelede görev düşüyor. Yani hiç kimsenin şunu söylemeye ne yazık ki hakkı yok.
Hı hı.
Bu devletin bir sorundur, devlet bununla uğraşsın. Siz çocuğunuza yeterli vakti ayırmazsanız, onun sizden öğrenmesi gereken bilgileri siz öğretmez de dışarıdan almasına neden olursanız ya da toplumsal desteği yeterince gençlerimize vermezseniz tek başına devletin mücadele edebileceği bir konu değil.
Peki ne gibi faaliyetler yapılıyor şu anda mücadele kapsamında? Gelecekte ne gibi faaliyetler yapılacak?
Evet. Mücadeleyi birkaç bölüme ayırıyoruz. Bir arzın engellenmesi. Bu daha çok emniyet güçlerinin, kolluk kuvvetlerinin, işte bunların yasa dışı üretimlerinin, kaçakçılığının, satışının engellenmesine yönelik çalışmalar ki çok ciddi eylem planları hazırlanıyor bununla ilgili ülkemizde ve bizim de bildiğimiz kadarıyla ciddi uygulanıyor.
Emniyet güçleri.
Bunun ötesinde talebin önlenmesi, bu sosyal destekle ilgili bir konu. Gençlerin bu konuya uyuşturucuya, alkole yönelmesinin engellenmesi, ona olan ihtiyaçlarını başka olumlu aktivitelerle doldurmamız, işte spor, kültür, sanat etkinlikleri vesaire, bu topluma düşen görevler doldurmamız gerekiyor. Bu ikisini başaramazsak, arzı talebi engelleyemezsek, kişi bu tuzağa düşerse bundan sonra bunun rehabilitasyonu ile ilgili sağlık kurumlarına düşen görevler var.
Peki hocam son bir belirtmeniz gereken bir husus varsa onun da altını çizin, sonra kapatıyoruz.
Tamam. Konunun öneminden bahsettik. Gençlerimize sahip çıkmamız gerekiyor. Bunu sadece devletin kurumlarına bırakmayacağız. Aileler üstüne düşen sorumluluğu yerine getirmek zorunda bu konuda.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Yardımcı Doçent Doktor Tahsin Gökhan Telatar yayın konuğumuzdu. Madde bağımlılığının üzerinde durduk. Bugün önemli bir gün. 26 Haziran Uluslararası Madde İstismarı Yasadışı Ticaretiyle Mücadele Günü'ydü. Biz de bu konuyu toplumda önemli bir yer olan, dünyada tabii daha fazlaymış rakamlar, onu söylüyor. Bu konuyu masaya yatırdık. Çözüm yolları üzerinde durmaya çalıştık. Yön göstermeye çalıştık. Kıt kanaat bu konu önemli bir gündem maddesi olarak yerini teşkil ediyor bizim bu bölümümüzde.